2026 Nisan ayı 1 ödemesi. 2026 Nisan ayı ödemesi.
Nisan'ın biri.
Nisan'ın birinde ödemeleri alıyoruz. Şimdi 10 kilo soğan çıkartıyorum. Almak isteyenler ihaleye katılabilir. 10 kilo soğan.
Benden 100 lira.
Kim?
Mehmet Salih.
Mehmet Salih Akkaya. 250. Kaç? 250 muhtar. Soğan almak isteyen arkadaşlar. Bu mevsimde evinizde soğan kalmamıştır.
Benden 300.
Tamam abi.
Benden 300.
Mehmet Salih Akkaya 300. Satıyorum.
Ve soğanım yok benim.
Satıyorum.
350 lira, 350.
350. Ramazan Mobilya. İnci Mobilyalar 350. 350. Satıyorum. 350. Verdim.
Hadi hayırlı olsun.
Abi gelecek gelecek. İdare yok ya. Abi 15 litre sıvı yağ. 15 litre sıvı yağ. Ayçiçek yağı. 15 litre. Açıp gösterelim hemen.
Her türlü marka var.
Abi. O kaçan 500 verdi.
600.
600.
Benden 1 milyar.
Sındırgılı abimden.
1 milyar benden.
1 milyar Mehmet Salih Akkaya. 1500 dişçi dayımdan. Dişçi eniştemden. 1500. 1600.
700.
1700 Ertuğrul Ormancı. 1750. 1750 Halil dayıdan.
1800.
1800.
1900.
1900. 2000 Halil dayıdan.
Ya Ertuğrul. Yok yok birader.
Abi 2.
Ertuğrul aynı verin azıcık daha ver.
2000, 2100. Muammer abiden. Kulalar Köyü'ne satıyorum. Kulalar Köyü'ne gidiyor. 2100. Satıyorum. Sattım.
Muammer Akça.
Vallahi silah yok mu silah?
Bir tane koyayım bir
1200. Bir buçuk Kepçeci Hüseyin'den.
Dökülüyor diye bak.
1200 Kepçeci Hüseyin'e satıyorum. 1500 Davut abiye. Abi.
Ana. <laughs>
Arkadaşlar 1500'den satıyorum.
1550.
1500, 1550.
Osman, Osman.
Osman, Osman enişteden 1550. 1700 Davut abimden. Celep Davut abi. Abi 1750 Osman enişte.
1750.
Sesim geliyor mu? Ses 1 2 3 deneme.
Aynen güzel.
Evet. Evet arkadaşlar. Sesim geliyor mu? Sesim gelmiyor mu daha? Abi 1750. 1750 hakiki zeytinyağı. Osman enişteye satıyorum.
1800.
1800 Zafer dayımdan. Rahmanlar Köyü'ne satıyorum.
Kim bilir 1800 diye.
1850.
1850. Osman enişte.
1900.
1900 Rahmanlar Köyü'ne satıyorum. 1900 satıyorum. Sattım.
Hadi hayırlı olsun.
Koymak için 100 Resul Demirel. 200 Mehmet Salih Akkaya. Satıyorum. Satıyorum. Saat.
Tıp.
Buyur abi. 300. Dişçi Mustafa abimden. Dişçi dayımı 300'e satıyorum. 350. 400. 400 Mehmet Şen. 400 Mehmet Şen satıyorum. 500 lira Naci dayımdan. 500 lira. Rahmanlar Köyü'ne gidiyor. 500 lira. 600. Sevinçler Muhtarı. Halil Yetiş. 600 lira satıyorum. Sattım. 100 Resul Demirel. 400 Dişçi Mustafa abimden. Muammer abimden 500.
Halit'ten 550.
Halit Demirel 550. 600 Muammer Akçan. 600 Muammer Akçan'a satıyorum. Kulalar Köyü'ne gidiyor. 600 lira. Sattım. Buyur abim. Evet. Muammer Akçan bağışladı. Tekrar satışta Resul Demirel'den 200.
500.
500 Metin Korkmaz'dan. 500 Metin Korkmaz. Yok mu arttıran? Metin Korkmaz'a satıyorum. Sattım.
Kaç para?
Ya şeylerden çıkar, fasulye çıkar, fasulye çıkar.
Metin enişteme 500'e mi gitti?
Evet. Ulacık fasulyesi. 10 kilo. 500 Selahattin Köse. 1000 lira dişçi Mustafa dayımdan. 1,5 Selahattin Köse. 1600 dişçi Mustafa. 1700 Selahattin Köse. 2000 Baki dayımdan. 2200 Davut abiden. 2200 Davut Çelep'e gidiyor. Evet. Veriyorum. 2200.
Sünnet yapacak ve.
Sattım.
Tamam.
Evet. 30 kilo toz şeker.
500.
500 Resul Demirel. 1000 lira Mehmet Salih Akkaya.
1,5.
1500 Dişçi Mustafa'dan. 1800 İbrahim dayımdan. Namı değer Tarzan. Muzaffer Sönmez 2 dedi. 30 kilo şeker. Evet, 30 kilo şeker. Bu taraftan ses yok.
Geldi oradan 2200.
2200 Tarzan dayımdan. 2300 Naci Rahmanlar.
2400.
2400 Tarzan dayının veliahtı. 2500 Naci dayımdan. 30 kilo şeker. Evet. Yok mu arttıran 30 kilo şeker. 2600 İbrahim abiden. 3000 Yasin Demirel. 3100 Tarzan dayımdan. Evet, 3100. 3100 satıyorum. Sattım.
Abi soy ismini söylesin dayım.
3100. Çatal. Çatal. Karşısına da namı değer Tarzan ya.
Yemlerden çıkar bak.